Tarihler beş Şubat iki bin yirmiyi gösteriyordu. Tıp fakültesinde okumak için üniversite sınavına hazırlanan Kadir Şeker, Selçuklu ilçesi Piri Reis Parkı'nda sevgilisini darp ettiğini düşündüğü Özgür Duran'ı engellemek isterken ölümüne sebep olmuştu. Gözaltına alınan ve işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen Şeker, çıkarıldığı mahkemece kasten adam öldürme suçundan tutuklanmıştı. Olay beş Şubat tarihinde gerçekleşti. O günden bu yana Türkiye gündeminden düşmedi. Kadir Şeker dördüncü kez hakim karşısına çıktı. Şimdi gözler duruşmadan çıkacak karara çevrildi. Duruşmaya tutuklu sanık Kadir Şeker, maktul Özgür Duran'ın yakınları ve taraf avukatları katıldı. Duruşmada iddia makamı esas hakkındaki mütalasını tekrarladı. Maktulün babası Cengiz Duran'ın avukatı savunmasında mütalaya katılıyoruz ancak indirim oranının eğer uygulanacaksa alt sınırdan verilmesini talep ediyoruz dedi. Duran ailesinin avukatlarından Furkan Akbulut'sa sanığın en ağır şekilde cezalandırılmasını talep etti. Özgür Duran'ın annesi Mübeyyen Güner Duran'sa Kadir Şeker'in en ağır şekilde cezalandırılmasını istediklerini belirterek bundan sekiz ay önce bir genç toprağa gitti, bir genç de cezaevine gitti. Kadir Şeker'in ailesi bana bir başsağlığı bile dilemedi. Oğlum yere düştüğünde yardım etseydi bir anne olarak bu kadar öfkeli olmazdım diye konuştu. Sanık Kadir Şeker'in avukatı ve Konya Baro Başkanı Mustafa Aladağ, Kadir asla adam öldürme kastıyla hareket etmemiştir. Olay anında maruz kaldıkları tekme, yumruk, boğazının sıkılması neticesi korku ve panikle hareket etmiştir, dedi. Sanık Kadir Şeker ise savunmasında yardıma ihtiyacı olan bir kadına yardım etmek için olay yerine gittiğini dile getirerek kimseye zarar verme niyetim yoktu. Kadın iyi olduğunu söyledikten sonra oradan ayrılıyordum ki arkamdan saldırdı, yere düştük. Olay yerinden ayrılırken yaralandığının farkında değildim. Hayatını kaybetmesine çok üzüldüm ifadesini kullandı. Son sözü sorulan Kadir Şeker çok üzgünüm dedi. Dördüncü kez hakim karşısına çıkan Kadir Şeker için beklenen karar verildi. Müebbet hapis cezasına çarptırılan Kadir için iyi halden on iki yıl altı ay ceza verildi.